Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trendyol'dan aldığım bu uyku setini göstermek istiyorum. Bu şekilde hurçlu olarak geldi bana. Şimdi birlikte isterseniz hurcumuzu açalım. İçinden neler çıkıyor? Şöyle bir bakalım. Açalım. Benim beşiğimle de uyumlu olduğu için ben böyle bir takım tercih ettim. İçinden şöyle yatak üstü güzel bir yastık çıkıyor. Bunları en son serip de göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir tane yorganımız çıkıyor. Üzerinde nakışları var. Beğendim. Kalınlığı da ideal olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir çarşaf. Bir kat daha açılıyor tabii ki, bu iki katlı. Bir katı daha var. İnce şöyle çizgileri var. İlk izlenimime göre güzel buldum. Şöyle bir yastık kılıfımız var. Şimdi beşiğimizin yanları için şu şekilde bir koruma. Uzun olanı bu. Şöyle. Ve buradan da bağlamaları var. Yine beşiğimizin üzerine koymak için şöyle bir tane bulut yastığımız var. Demin gösterdiğim beşik kenarlığından iki tane mevcut. Uzun olanından. Yine bunlar da şöyle içerisi yumuşak, yünlü. Aynı yorganda olduğu gibi. Şöyle de iki tane küçük olanından mevcut. Onların da yine böyle bağlamaları var. Bu da yine küçüğü.
Evet, bakın fermuarlı. Buralarından fermuarlarını açıp yıkayabiliyorsunuz. Hemen şöyle bir açalım. Fermuarlarından açıp yıkayabiliyorsunuz. Bakın şöyle içerisi de. Beşik olarak da El Ele markasının Madre yatağını tercih etmiştim. Siyah olanı. Ona sereceğim. Serdikten sonra da sizlerle bir paylaşacağım. Uyumlu olduğunu düşünüyorum.